Afttan ne kadar sürede kullanıyoruz iksiri kullandığımız takdirde?
Afta karşı iksirle jeli takriben çok ağır bir vaka değilse 1,5-2 ay yeterli. Mesela Behçet hastası da bir çeşit ağzında yine yaralar oluyor, aftlar oluyor.
Hı hı.
Teşhis konamıyor. Teşhis konmuşsa zamanla Behçet'e yakalanan mesela Bahçeşehir'de bir hanımefendi 55 yaşında 15 yıl ilaç kullanmış. Kullanılan ilaçlar da malum kortizonlu ilaçlar, ağır ilaçlar fayda yapmıyor. Kolşisin kullanıyor vesaire.
Evet.
Bunlar da sadece biraz baskı altına alıyor, tedavi etmiyor. Ağrı, sızı.
Yani üstünü örtüyor diyebiliriz hocam.
Evet.
Yok etmiyor tamamen.
Bizim ürünleri 4 ay kullandıktan sonra ben aradı, dedi ki Allah senden razı olsun. Ne oldu dedim. Behçet dedi 15 yıldır artık ağrısız sızısız ilk defa. 15 yıldır.
Ne kadar süre kullandı dediniz?
4 ay. 12 çok ağır vaka.
4 ay kullandı.
Yani kişiye göre
4 ay sonra hocam ne kadar geçti bu vakanın üzerinden? Yani ne kadar önce size geldi bu kişi?
bayağı oldu. 5-6 ay olmuştur.
5-6 ay oldu. 5-6 aydır şikayeti devam etmiyor ama değil mi?
Hayır, hayır. Ağrısı sızısı tamamen.
Tamamen ortadan kalktı. Behçet hastalığından bahsediyoruz.
Tabii Behçet çok ağır bir hastalık.
Tamamen çare oldu diyebiliriz.
Tabii. Çok çok.
Üstünü örtmekten ziyade hastalığı kökünden yok etti.
Kimyasal ilaç tedavi etmez. Sadece baskı altına alır.
Hı hı.
Kolşisin zehirli çiğdemden elde edilen bir madde. Zehirli çiğdemden.
Evet.
Kolşisin belli bir süre baskı altına alıyor. İyileştirmiyor. Çünkü virüsü veya mantarı, bakteri yok etmiyor. Kökten çözüm gerekir.
Kökten çözümle bu sizin ürünlerinizle bir aloe vera jel, iki iksirle ortadan kaldırabiliyoruz.
Evet. Bu da